Bak o fotoğrafta biri daha var. Erkek mi kadın mı bilmiyorum. Ama biri daha vardı, anlaştılar. Savaşta anlaşan kişi senden vazgeçti.
Ve beni öldürmeye çalışıyorsa bunu bilmem lazım.
O Savaş denen adam hapisten çıkacak.
Maraşlı!
Çıktığında da peşine düşecek.
Ya bıraksana kolumu!
Ne diyorsun bu fotoğraflara?
Profilden iyi çıkmamışım.
Yardım edin! Bırak! Bırak beni! Bırak!
Hoşuna gitsin gitmesin. Bir süre benimlesin.
Kızımı bulun bana. O haydudu yakalayın ve kızımı getirin.
Yardım edin! Yardım edin!
Dur!
Senin için neden bu kadar önemliyim? Aç şu kapıyı!
Savaş denen adam hapisten çıkacak. Çıktığında da peşine düşecek.
Bu gece biraz eğleneceğiz.
Sürüden ayrılanı kurt kapar bayan. Senin sürün artık benim.
Merhaba, seni almaya geldim.